Stajlar sadece bizim bölüm için değil, bence hani insanlık için bence çok <laughs> önemli.
Merhaba arkadaşlar, Bros in Suits kanalına yeniden hoş geldiniz. Hangi üniversite, hangi bölümün yeni konuğu Ramazan'la birlikteyiz. Evet Ramazan.
Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Altınbilek. Antalya Bilim Üniversitesi Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün yoğun istek üzerine Celalcan Tabak ve Emre arkadaşımızın YouTube kanalına misafir oldum. Sorularını yanıtlayacağım elimden geldikçe.
İstersen başlayalım.
Başlayalım.
Tercih edeceğimiz üniversitenin hangi niteliklere sahip olması gerekli?
Öncelikle ben üniversitemi seçerken yabancı dil özelliğini ön plana çıkarttıkları için seçtim. Avrupa'ya gönderme ve Avrupa'daki eğitim seviyesine yakın olduğu için Antalya'daki ismi çok duyulmamış bir okul ama bazı özellikleri beni tatmin ettiği için bu okulu tercih ettim. Bence sizin de okulu tercih ederken öncelikle bölümünüzün kadrosu vesaire ön plana çıkarmanız gerekiyor. Yani kampüs falan aslında hani ikinci planda olması daha mantıklı. Çünkü hani özellikle ikinci, üçüncü sınıftan sonra kampüs hayatı aslında çok çok azalıyor. Tabii bazı bölümler için geçerli bu aslında. Bence akademik kariyerinizi daha iyi şekillendirecek hangi okul ise, sizi tatmin eden hangi okul olacak ise onu seçmeniz daha mantıklı olabilir.
Peki bu bölümü neden tercih ettin?
Bu bölümü neden tercih ettim? Bu bölüm aslında tam bir mühendislik değil ama birçok şeyi kapsayan özel bir bölüm olduğu için tercih ettim. Şöyle ki bu endüstri mühendisliği zaten Türk ülkemize yeni gelmiş olan bir bölüm. Yani yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz doksan senesinde Gazi Üniversitesi'nde açıldı ilk olarak. Ankara patentli bir bölüm. Ve bölümü tanıtacak olursam bir sistem içerisindeki en önemli parçayı geliştirmeye çalışan aslında bir araç endüstri mühendisliği. Bu yüzden hani kalitesinden tutun optimizasyon konularına kadar hep endüstri mühendisliği bu işin içinde olduğu için bana da zevkli geldiği için araştırdıktan sonra, iş imkanlarını gördükten sonra çevremdeki insanların tavsiyelerine uyarak bu bölümü tercih ettim.
Anladım. Peki derslerin içerikleri neler? Dersler zor mu?
Dersler, öncelikle kendi okulum için konuşayım. Kendi okulumda ilk sene hazırlık okuduk. Bir sene boyunca sadece İngilizce. Birinci sınıftan sonra birinci sınıfta normal fizik, kimya, biyoloji, mat bir, mat iki, yani matematik bir, matematik iki, normal lise matematiği falan gördük. Hani onlar zaten on ikinci sınıftan, lise dörtten kalan bilgilerinle kolaylıkla yapabileceğin şeyler.
Hı hı.
Ve tüm mühendislerin gördüğü derslerde ortak ders olarak geçiyor. Ama ikinci, üçüncü sınıftan sonra daha çok bölüm derslerine, daha çok spesifik derslere geçiliyor. Tabii ki de biraz daha zorlaşıyor. Kendi bölümüm için şöyle söyleyebilirim. En çok zorlandığım dersler yazılım dersleri oldu. Java gibi, Python gibi, C plus gibi dersler hani beni zorlayan kısım oldu. Ama genel olarak baktığımızda bir makine, bir inşaat mühendisliği gibi böyle çok absürt zor derslerimiz yok.
Çok fazla sayısal dersiniz yok o zaman.
Evet, çok fazla sayısal dersimiz yok ama daha çok beyin gücünü geliştiren dersler var. Kalite kontrol gibi. Sonra işte az önce bahsettiğim gibi optimizasyon, yöneylem modellemek gibi derslerimiz mevcut. Ve bunlar da gerçekten hani zorluğunun kısmında eğlenceli ve öğrendikten sonra basit olabilen dersler aslında.
Peki bir endüstri mühendisi öğrencisinde bulunması gereken üç özellik sence neler?
Aslında üç özellik diye bakmak biraz şey olur. Çünkü endüstri mühendisi bir sistemin içindeki birçok şeyi şey yapması lazım. Odaklanması lazım, hakim olması lazım. Bu yüzden de birçok özelliğe sahip olması gerekiyor. Ama bence olması gereken önemli özellikler kesinlikle e, meraklı olması gerekiyor. Meraklı ve araştırmacı olması gerekiyor. Şu an internete girip baktığınız zaman zaten araştırma makalelerin çoğun, çoğu endüstri üzerinedir. Bu da bunun bir göstergesi aslında. Ve hani kesinlikle bir araştırma peşindeyse veya araştırma çalışması yapıyorsa disiplinli olarak o araştırmanın peşini bırakmaması gerekiyor. Yani bir çalışmaya başladıysa bitirmesi gerekiyor. Ve hep dediğim şey aslında endüstri mühendisliği bir sistemi geliştirmeye, sistem yoksa da sistemi kurmaya yönelik çalışan bir bölüm. Evet, aynen.
Yaratıcı da olması gerekiyor bir yerde de.
Yaratıcı olması gerekiyor ve her zaman en önemlisi eleştirel olması gerekiyor. En iyi parçaya bile, sistemin en iyi parçasına bile eleştirel gözle yaklaşmayı bilmeli. En ufak bir detayı bile ka- kaçırmaması gerekiyor aslında.
Peki çalışma alanlarınız neler?
Ya çalışma alanları şöyle söyleyeyim. Bir sistemin oluştuğu, bir sistemin varlığının olduğu her yerde endüstri mühendisinin olması gerekiyor.
Hı hı.
Zaten Türkiye Devleti'nde artık bu bir yasal zorunluluğa doğru gidiyor diye biliyorum son haberlere göre. Her şirket bir tane ya da iki tane endüstri mühendisi çalıştırmak zorunda olacak. Çünkü az önceki dediğim konulardan hani yine aynı yerden parmak basacağım. Hep bir gelişmeye açık ve gelişmeye yönelik çalışmalar yapan bir bölüm olduğu için aslında her şirketin, her firmanın, her kurumun ihtiyacı olan bir bölüm aslında. Ve çalışma alanları hastanesinden tutun otomotiv fabrikasına kadar. Öyle örnek vereyim. Bosch ve Turkcell'in C E O'ları, hani endüstri mühendisi C E O olur gibi bir şey var insanların kafasında. Öyle örnek vereyim. Bosch ve Turkcell'in Türkiye C E O'ları endüstri mühendisi. Ve bunun gibi birçok müdür var. Çok ünlü firmalarda, çok ünlü şirketlerde endüstri mühendisliği bölümünden mezun olup C E O veya üst kademelerde çalışan insanlar da mevcut.
Yani bu mesleğin mezunlarının önü açık yani.
Şöyle, ona şöyle cevap vereyim. Bu ülkemize yeni gelen bir bölüm olduğu için tabii bir diğer mühendislere göre, bir bilgisayar mühendisine, bir inşaat mühendisine göre onlar kadar mezunu yok şu an. Yani çevrenizde yüz kişiden belki beş endüstri mühendisi okuyordur ya da mezundur. Veya bir firmaya gittiğiniz zaman endüstri mühendisi çalışanı çok yoktur. Bu bölümün eksikliğinden değil, kötü oluşundan değil, tamamen yeni gelişinden dolayı. Çoğu okulda olmayan bir bölüm zaten.
Peki bu bölümde dil önemli mi?
Dil tabii ki de önemli, her mühendislikte olduğu gibi. Hatta dil bence her insan için önemli. Çünkü Türkiye'deyiz. Tamam, Türkçe sadece sokakta yetiyor.
Ama sağa sola iş başvurusu yaptığın zaman adamlar artık sadece İngilizce bile kabul etmiyor. Hani örnek vereceğim. Geçen gün bir iş ilanına baktım. Adam iş ilanında Arapçasına kadar istiyordu. Biz sadece İngilizce düşünürken büyük şirketler nereleri düşünüyor mesela.
Peki bu bölümü okuyan birisinin yüksek lisans yapması sence şart mı?
Ya ben bu sene mezun olacağım mesela. Dördüncü sınıf yeni geçtim. Yüksek lisans yapma yapmama konusunda biraz kararsızım kendi açımdan konuşmak gerekirse. Çünkü yüksek lisans iki sene sürüyor. Tezli tezsiz olarak ayrılıyor zaten. Ama tezli yaparsan tabii ki de bir akademik kariyere doğru açıl, hani yelken açıyorsun aslında. Ya üniversitede asistan olarak başlıyorsun falan filan.
Öğretim görevlisi.
Yani eğer öyle bir amacınız varsa kesinlikle yapmalısınız. Zaten yapmanız da gerekiyor hani. Ama ben yüzde elli bir yapma taraftarıyım. Çünkü sadece endüstri mühendisi olarak bir yere başvurmak var. Bir de atıyorum iş güvenliği ve uzmanı da konusunda uzmanlaşmış bir insan olsam, o konuda yüksek e, lisans yapsam veya makine konusunda yüksek lisans yapsam. Bir de iş işe öyle başvurmak var. Hani ben gidip hani endüstri mühendisiyim demek var ve ben endüstri mühendisiyim, şu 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 konuda uzmanlaştım. Diplomam burada, çalışmalarım şu şekilde. Çünkü yüksek lisans yaparken aynı zamanda size birçok çalışma yap- yapma imkanı veriyorlar aslında. Ve birçok kişiye çalışma imkanı veriyorlar. Okullarda olsun veya başka yerlerde olsun, şirketlerde olsun. Önünüz açılıyor aslında.
Peki bu bölüm için aylık ne kadar masraf ediyorsun?
Ya şöyle, ben bölüm için hiç masraf etmiyorum. <laughs> Yani geçen sene şöyle kendi bölüm derslerim için hiç masraf etmedim. Ama tabii ki de e, atıyorum geçen sene Rusça dersi aldım. Kitabı çok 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 pahalıydı. Hoca işte fotokopi veriyordu. Hani haftalık yedi sekiz lira bir o masrafım oldu geçen sene.
Yani bir mimarlık öğrencisiyle veya başka bir öğrenciyle karşılaştırman şey bile değil yani.
Yani tabii ki de mimarlık öğrencisi bayağı yüklü. Ama bizim bu tabii biraz da hocaya bağlı. Çünkü her dersin ayrı bir kitabı oluyor.
Hı hı.
Hani bu hoca zorunlu tutarsa almak zorundasın zaten ve üniversitede bir mühendislik kitabı Türkçe yok. Hani ve yurt dışından sipariş edebiliyorsun genelde Amazon gibi sitelerden. Ve o da dolar euro üstünden olduğu için yüksek meblağlar olabiliyor. Ama bizim hocalar bunu yapmadığı için yani biraz şanslıyız.
Anladım. Peki endüstri mühendisliği önüne okuduktan sonra devlette çalışmak mı yoksa özelde çalışmak mı veya kendi şirketini açıp orada çalışmak mı daha iyi sence?
Bu da benim kafamda soru işaretleri olan bir soru aslında. Hani kendi kendime düşünüyorum bunu da. Çünkü dördüncü sınıfa gelmişim. Artık bir kariyer planlaması yapmam gerekiyor. Az önceki yüksek lisans sorusu gibi. yüzde elli bir yüksek lisans dedim. yüzde kırk dokuzunda diyor ki hemen başvur, işe başla. Ama tabii bir de üçe ayrılıyor aslında kariyer planlaması işe başladıktan sonra.
Yani devlet nasıl mantıklı geliyor? Tabii ki de çok zor devlette kadrolu olarak mühendis olarak işe başlamak. Çok yüksek puanlar istiyorlar. Ve tabii ki de herkesin Türkiye'deki malum torpil olayları, dayın yoksa Ankara'da biraz zor yani aslında. Çünkü araştırıp bakabilirsiniz. Endüstri mühendisliği senede yirmi iki kişi falan atanıyor. Ve Ankara'ya atanan mesela seksen dokuz puanla Milli Eğitim Bakanlığı'na atandı geçen sene. En düşük puanlı olan da Erzurum'da bir tane baraj projesine atandı. yetmiş dokuz puanlaydı sanırım. Tabii bunlar hani puanlı olmuyor bence.
Hı hı, anladım. Yani hangisi sence daha iyi?
Yani eğer ki K P S S puanı yeterliyse ve yetenek sınavı, yetenek sınavı hani mülakata sokuyorlar.
Ha, mülakatlara mı giriyorsun aha?
Hani onda da hani ya torpil bulursun ya da gerçekten yeteneğin vardır. Alırlarsa K P S S ile devlette başlamak bence mantıklı çünkü hiçbir özel sektör sana devletin verdiği ilk maaşı vermeyecek. Hani endüstri mühendisi şu an dört buçukla falan başlıyor devlette. Özel sektörde ise hani asgari ücretle hani verirlerse bazı şirketler bile, hani İstanbul, Ankara falan değil. Ben Antalya için konuşuyorum. Mesela staj yaptığım yerde beş senelik makine mühendisi hala e, üç bin T L civarında maaş alıyordu. Yani bunu düşünerek K P S S'den devlette çalışmak daha mantıklı. Sonrasında çıkıp özelde kendini tecrübe edip kendini geliştirdikten sonra yani ofis açmaya biraz yakın değilim açıkçası.
Hı hı.
Çünkü evet, hem büyük büyük hem de tek başına olacak bir iş değil.
Büyük büyük.
Ya e, on on beş mühendis böyle bir tane plaza tutup hani öyle bir iş olabilir. Yani her tüm iş ortak. Yani anca öyle kar olabilir yani.
Hı hı, anladım.
O yüzden öncelikle devlet, sonrasında özel sektör daha mantıklı.
Anladım. Peki bir endüstri mühendisi mezun olduktan sonra işe başvurduğunda ortalama maaşı kazancı ne kadar oluyor?
Yani az önce de girdim o konuya aslında. Ee, eğer ki K P S S ile devlette kadrolu olarak çalışmak istiyorsak dört bin civarından başlıyorsun. Hani maksimum tavan ücreti <laughs> sekiz bin civarında. Ama özel sektörde tabii bunun önü çok açık. Yani iki bin beş yüzde başlayabilirsin. Ama on sene sonra seni şirketin C E O'su yapabilirler ve e, dolar euro üstünden deli paralar kazanabilirsin yani. Onun önü çok açık dediğim gibi. O biraz da kendimize kalmış, kendimizi geliştirmemize bağlı yani aslında.
Hı hı, anladım. Peki bölümde mi daha çok çalıştın yoksa üniversite sınavına hazırlanırken mi?
Ya açıkçası bu dersler kolay mı değil mi sorusunda, kolay derslerin içeriği sorusunda bunu aslında biraz e, açmak istedim. Şimdiye kısmet oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben on ikinci sınıfta, on ikinci sınıfa başlamadan önce yetmiş beş kiloydum. Sorunun cevabı aslında burada belli. Ben on ikinci sınıfın başında yetmiş beş kiloydum. on dört Haziran'da sınav bittiği gündü sanırım. on dört ya da on altı Haziran. Ben tartıya çıktığımda kü-, e, yüz yedi kilogram olarak sınav zamanını bitirdim. Yani yaklaşık bir otuz otuz beş arası bir kilo aldım. Onun da sebebi şu, okula giderdik sabah sekiz akşam beş. Sonra akşam yemek falan uyku derken gece dörde beşe kadar ders. Yani günde yaklaşık bir on altı on yedi saat ders çalışıyordum ve bunu hemen hemen bir sekiz dokuz aya yaydığımı düşünün. Yaz okuluyla beraber. Ama şimdiki üniversitedeki dersler tabii ki de biraz daha kafa daha olgun düşünüyor. Tabii dersler de ona göre de yani biraz daha pratik düşünmeyi öğreniyorsun dersten derse atlayınca. Yani ondan dolayı ben üniversite sınavına hazırlanırken bayağı deli gibi çalıştım. Yani otuz beş kiloluk bir ders çalıştım yani <laughs> tüm sene boyunca.
Peki tekrar seçim yapma şansın olsa bu bölümü, bu mesleği tercih eder misin?
Ben kesinlikle tercih ederim. Yani hala bölümdeki arkadaşlarla konuşuyoruz. Hani biraz kendi şeyimizi övmüş gibi olacağız ama hani iyi ki seçmişiz gibisinden böyle. Hani bu derslerin rahatlığından değil, gerçekten bana bir şeyler kattığını bildiğim için. Yani yazılımdan tutun gerçekten beyin fırtınasına kadar birçok konuda bilgi sahibi yapıyor bu bölüm. Ve hani gerçekten geleceğini parlak olduğunu bildiğim için hani tekrardan bu bölümü seçerdim.
Anladım.
Ve size de öneririm yani gerçekten biraz araştırırsanız zaten evet, derslerin konularını, derslerin içeriklerine bakarsanız gerçekten çok ilgi çekici olduğunu görebilirsiniz.
Yani güzel yanlarını görebilirsiniz, evet. Ee, peki sizin bölümde stajların önemi nedir? Siz, yani sen staj yaptın mı? Yaptıysan da nerede? <clears throat> Biraz açıklar mısın?
Ee, stajlar sadece bizim bölüm için değil, bence hani insanlık için bence çok <laughs> önemli. Ama şöyle bir durum var. Doğru zamanda doğru yerde staj yapmak çok önemli. Mesela biz şu an kamera arkasında olan arkadaşım, kardeşim Celal Can'la geçen yaz aynı yerde staj yaptık. Şirket, malum şirket.
Şirkete de verebilirsin bu arada.
Vereyim. Ee, Ado, Antalya'daki Adopen, Ado Kapı işte firmasında şirket yaptık. Çok sağ, sağ olsunlar yani bize çok iyi davrandılar. Oradaki mühendisler, oradaki teknikerler. Sağ olsunlar aldılar da bizi. Ama yani çok verimli geçmedi. Stajın <laughs> bu kadar önemli bir konu olduğunu biliyorum. Yani çünkü staj dediğin gerçekten ilk defa iş hayatına adımını attığın yer aslında.
Evet.
Hani gerçekten bölümünün ne olduğunu gördüğün, oradaki bölümünde çalışan insanların ne, neler yaptığını fark ettiğin, ilk kez fark ettiğin belki de. Çünkü okulda sınıftan ayrı bir yerde ders görüyorsun aslında. Hani aslında orada yaşama, hayata hazırlayan yer orası bence.
Sen orada okulda teorini görüyorsun. Önemli olan stajların pratiğe dökmesi, pratikte neler olduğunu anlamak.
Evet. Aynen.
Biz o konuda evet biraz tembellik diyelim.
Ya iki ay, bir ay boyunca bitki çayı içtik.
Hani
Sonra hani şey yapmak gibi olmasın, hani siz siz niye bir şey yapmadınız? Yani biz gerçekten hani tüm mühendislerin peşinden ayrılmadık. Hiçbirinden ayrılmadık.
sohbet muhabbet.
Aynen, gerçekten hepsi çok iyi davrandı. Ama biraz profesyonellik eksik. İşte demek istediğim de o. Mesela on sene, beş altı sene önce gitseydik bu şirkete çok farklı şeyler duyuyorduk. Hani yok böyle, yok şöyle. Hani gerçekten ama şu an hani mühendis oradaki ya da tekniker ya da oradaki E, makinenin başında çalışan operatör maket bıçağını bile kendi cebinden alma durumunda. Hani bizim tabii gördüğümüz oydu. Hani içeriğini tam bilemiyoruz. Ama staj önemli. Ben verimsiz geçiriyorum ama aslında bir yandan da iyi oluyor. En kötüyü görmek de önemli bence.
Evet.
Çünkü kafanda bir şeyler oturması gerekiyor. En iyi, en iyiyi de görebilirsin, en kötüyü de. İlerideki çalışma hayatında da illaki en iyi şartlarda çalışacaksın diye bir şey yok. O zaman da risk şeyini yönetmen, risk yönetimini yapman, nasıl yapman gerektiğini öğreniyorsun böyle zamanlarda da.
Hı hı. Peki son olarak e, üniversite sınavına girmiş arkadaşlarımız oldu. E, büyük ihtimalle şimdi sonuçlarını bekliyorlar. Bu videoyu biz hızlı bir şekilde atmaya çalışıyoruz onlar için. Yani onlar bu videoyu izliyorlarsa eğer endüstri mühendisliğini seçmek için bu videoya girmiş olan bir arkadaşımıza bulunacağın birkaç tavsiye.
Öncelikle okul seçimini çok doğru yapmaları. Bölümden ayrı konuşuyorum. Çünkü ben çok tepki aldım aslında. Hani üniversite sınavındaki puanım kötü değildi. Hani ortalama bir mühendislik, normal bir iyi bir ortalama devlet üniversitesine ya da İstanbul'daki iyi üniversitelerden, özel üniversite olarak bahsediyorum, girebiliyordum. Ama ben burada kalmayı tercih ettim. O da kesinlikle hani araştırmalarımdan dolayı. Hani kesinlikle iyi araştırsınlar öncelikle. Akademik kadrosundan gidip görmeleri gerekiyor aslında. Ben burada gidip gördüm. Neyin ne olduğunu bilerek gittim. Kampüsü çok küçük, evet. Öğrenci sayısı çok az. Ama beni tatmin et, ediyordu hani. Hala da ediyor. Yabancı dili, hani size beş altı tane yabancı dil seçeneği sunuyor. İngilizce, Rusça, Almanca, Çince, Arapça. Hani bunları siz seçmeli olarak alabiliyorsunuz. Bunu da biliyordum. Ve ayrıyeten kendim için konuşursam benim için spor faaliyetleri de çok önemli bir şarttı. Ve buradaki e, okul takımımda olsun veya başka şeylerde olsun aktif olduğunu bildiğim için burayı tercih etmem bana daha mantıklı geldi. Ve hani yaşadığım şehir. Eğer ki size en büyük tavsiyem hevese kapılıp kesinlikle bir şey için, heyecan için başka bir şehirde okumayın kesinlikle. Hani ailenizde sorunlarınız olabilir, onu bilemem. Ama kesinlikle her zaman bir açık kapınızın olması bence hani çok iyi bir şey. Tabii ki de bunu yaşamayan bilmez. Celal Can da İstanbul'da okuyor ailesiyle. O da aynı şeyi düşünüyordur diye tahmin ediyorum.
Evet evet düşünüyorum.
Yani bence hani buradaki rahatlıktan sonra biraz eziyet aslında. Hani tabii çok kral yaşayanlar da olabilir. Ama benim düşüncem bu. Kesinlikle üniversite tercihi ve şehir tercihi de çok önemli. Sonrası zaten sizin zevkinize göre bölüm tercih etmek, sizin şeyine, şeyinize göre. Endüstri mühendisliği özelinde de konuşursam hani pişman olmazsınız kısacası. Hem ders olarak hem ilerideki iş hayatında olarak gerçekten e, tercih edilebilecek bir bölüm.
Hı hı. Yani söyleyecek başka bir şeyin yoksa e, bu videoyu burada sonlandıralım artık.
Yoğun baskı altındayım.
E, Ramazan bugün konuğumuz olduğun için çok teşekkür ederiz. Üniversite sınavına girmiş e, ve tercihlerini yapacak arkadaşlara da umarım faydalı olmuşsundur. Onlar da bu videoyu izliyorlarsa e, videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmasınlar lütfen.